Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi'de fast ile para gönderme işlemi nasıl yapılır bunu aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Yapı Kredi Mobil'e giriş yaptıktan sonra para transferleri başka hesaba havale EFT adımlarını izleyerek ya da bireysel internet şubesine giriş yaptıktan sonra para transferleri hesabı EFT sekmesinden fast kriterine uygun gerekli bilgileri girerek gerçekleştirebilirsiniz. Yani zaten biliyorsunuz Yapı Kredi'den Yapı Kredi'ye para yolladığınızda bu havale oluyor. Fakat Yapı Kredi'den başka bir bankaya belli bir miktarın altında ise fast limitleri var biliyorsunuz. O limitin altında ise otomatik olarak fast ile para gönderimi gerçekleştirebilirsiniz. Bunu da para transferleri adımından yapabilirsiniz. Bu videomuzda Yapı Kredi fast ile para gönderme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.